Arkadaşlar kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine harika bir tatlı tarifim var. Tart kalıbında ıspanaklı kek yapacağım arkadaşlar. Öncelikle iki tane yumurtam var. Onları kırmakla başlıyorum. Şansıma yumurtam iki çift sarılı çıktı. O yüzden bir tanesini kırmıyorum. Yeter. Şöyle bir çay bardağı şekerim var. Bunu köpürene kadar iyice çırpıyorum. İyice şekerimle yumurtamı çırptım arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir çay bardağı çiçek yağım var. Onu ilave ediyorum. Şöyle bir çay bardağı sütüm var. Onu da ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Bir çay bardağı da sıkılmış ıspanak suyum var arkadaşlar. Ben tanelerini koymadım. Sadece ıspanak suyunu koyuyorum. Yapraklarını sıktım. O şekilde yaptım. Bir paket vanilyamı içine ilave ediyorum. Bir pakette kabartma tozunu. İlk önce ununu koyayım. Daha sonra unun üstüne ilave edeyim. Şimdi ben kaç kaşık koyacağımı size söyleyeceğim arkadaşlar. Hepsini koyayım, karıştırayım, çırpayım. Kek hamurum oldu arkadaşlar. Böyle kıvamında oldu. Toplam sekiz kaşık un ilave ettim içine. Şu şekil oldu. Arkadaşlar tart kalıbımı böyle tereyağlı veya margarinle yağlıyorum. Yağladım arkadaşlar. Şimdi yapmış olduğum kek hamurunu döküyorum içine. Arkadaşlar kekimi şimdi fırına veriyorum. yüz altmış derecede kızarana kadar pişireceğim. Arkadaşlar kekim pişerken ben de o arada ortasının kremasını yapıyorum. Şöyle hazır pudingim vardı, muzlu. Onu bir tencereme alıyorum.
Üzerine ne kadar süt gidiyorsa o kadar üç buçuk su bardağı süt ilave ediyorum içine. Ocağın altını yaktım arkadaşlar. Şimdi muhallebi olasıya kadar pişireceğim. Pudingim oldu arkadaşlar. Şimdi bir kenara alıp bunu soğumasını bekleyeceğim. Çünkü krem şantiyi içine karıştıracağım, çırpacağım. O yüzden soğuk olması lazım. Soğumaya bırakıyorum. Kekimi fırından çıkardım arkadaşlar. Şimdi ters çevirip biraz vurdurtturdum. Zaten kenarlarından ayrılmış. Hemen çıkacak. Şimdi döndüreceğim, ters çevireceğim. Şimdi az bir süt ile ıslatacağım kenarlarını. Bir kaşık yardımıyla şöyle gezdiriyoruz. Arkadaşlar muzlu pudingim soğumuş. Şimdi krem şanti döküp çırpacağım. Arkadaşlar oldu. Krem şantiyi de çırptım. Şimdi buzdolabına koyup birazcık bekleteceğim. Kremam soğurken arkadaşlar o arada üzerinin jölesini hazırlamak istiyorum. Şöyle ıspanak suyum var. Tavaya ilave ettim. Şöyle bir yemek kaşığı nişasta ilave ettim. Bir buçuk yemek kaşığı da şeker ilave ettim. Bunu şimdi ocağa alıp pişireceğim. Bir tane de vanilya döküyorum arkadaşlar içine. Arkadaşlar oldu böyle. Kıvamı da böyle bu şekilde oldu. Şimdi bunu da soğumaya bırakıyorum. Şimdi hepsini birleştireceğim. Kremam iyice soğudu arkadaşlar. Şöyle. Şimdi orta yerine döküyorum.
Arkadaşlar yaptım şöyle, şimdi üzerine hepsini döküyorum. İyice yaydıracağım. Arkadaşlar pastam hazır. Şöylesini de yaydırttırdım. Şöyle süsleme yaptım. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.